Hoşça kal.
Sen de. Her şey istediğin gibi olsun. Hiç canın yanmasın. Hiç zorluk çekme. Bundan sonra sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Sen de.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ben de. Efendim Emre? Alo. Alo Emre, sesim geliyor mu? Emre!
Kartal. Çık gel abi. Çık gel. Selin. Araba çarptı.
Emre ne diyor?
Hastaneye gel.
Emre ne diyorsun sen? Ne hastanesi? Alo. Emre neredesin? Hangi hastane?
Dur bekle. Aziz Alkan nerede? Boşuna uğraşıyorsun. Nasıl olsa bulacağız. Aziz Alkan nerede?
Bilmiyorum.
Arayın her yeri.
Burada değil, aramayın boşuna.
Bekle. Göreceğiz.
Komiserim bahçeden girilen bir oda var. Yaklaşıyoruz.
Bekle. Etrafını sar bekle. Yürü bakalım.
Baktık komiserim, temiz.
Ben söylemişim size burada olmadığını.
Her yere bakın. Bahçede aranmadık yer bırakmayın. Dağılın.
Efendim Esra Hanım.
Tamam mı?
Tamam Esra Hanım, problem yok.
İyi. Kimse görmedi seni değil mi?
Görmedi, merak etmeyin.
Ellerine sağlık. Sen bir süre ortalarda görünme.
Nasıl isterseniz.
Öldü mü?
Sağ çıkması mümkün değil. 9 canlı olması lazım.
Tamam. Dikkat et kendine.
Tamamdır.
Gel. Selin dayan. Selin dayan, ne olur dayan. Allah'ım bir şey olmasın.
Ne oluyor ya? Ne oluyor böyle?
Annem nerede?
Osman. Gel oğlum, gel. O. Gel bakalım. Şimdi annenin biraz işi var. Dışarı kadar gitti. Ama gelecek, tamam mı? Sen merak etme.
Tamam.
Tamam gel bak, dur. Otur bakalım şuraya. Ben sana oyuncaklarını getireceğim şimdi.
Tamam.
Alo Fatma Hanım. Ben Emre. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Bak şimdi beni dinle. Bak telaş yapma ama şimdi durumlar iyi değil. Tamam sakin ol, dinle. Selin hastanede. Trafik kazası geçirdi. Tamam bir sakin ol. Dinle beni. Şimdi Osman benim yanımda. Ben hastaneye gitmem lazım ama ona bakacak biri lazım. Ha tamam. Tamam çok sağ ol. Bekliyorum. Çabuk gel biraz, oldu mu? Şimdi adresi mesaj atıyorum sana. Hadi sağ ol. Tamam sağ ol.